Şşt, şşt. Durun. Durun. Bakın, hepimiz çok kalabalık. Böyle çok dikkat çekerek bir an önce dağılak. Tek tek alışveriş yapak. Bir saat sonra herkes yabancı turist kılığında burada buluşak.
Aa, istediğimiz şeyi giyebiliyor muyuz?
İstediğiniz gibi hürsünüz. Serbest iradenizle her istediğinizi giyebilirsiniz.
Sen hiç merak etme enişte. Allah'ıma Kur'an'ım öyle bir Avrupalı olacak ki kıllık dilini yutacak.
Ya sen kim? Avrupalı olmak kim?
Dağılak.
Görürük Şirin Hanım.
Dağılak.
Dağlak.
Dağılak.
Gel, gel abla.
Tadam!
Benim dünürüm. Çok zor bir kıyafet seçmişsiniz.
Ama çocukluktan beri ben hayranlıydım bu karakterin, ona bürünmek istedim. Hem siz ne dediniz? Bizi kimse tanımasın dediniz değil mi? Bu maskeyle beni hiç kimse tanıyamaz.
Vallahi güzel.
Ama siz de çok heyecan ve ilham vericisiniz. Sanki Woodstock'tan çıkıp buralara gelmiş gibisiniz efendim.
O ne ya? Ben o kadarını bilmem. Ben bir dükkan gördüm. Üstünde Vintage yazıyordu.
Vintage.
Vintage yazıyordu.
Evet.
Girdim içeri, bu kıyafetleri kendime münasip buldum. Şapkam nasıl?
Nefis olmuş, çok yakışmış.
Seninki de çok güzel. Baksana tüylü. Ana.
Kalenderam. Kamili Bey.
Aa, mühteberim benim. Şahtın şahbaz olmuşsun.
He.
Ama çok değişmişsiniz. Maşallah efendim, harika olmuş. <laughs>
Thank you. Kız, bu ne hal?
Nasıl olmuşuz ama? Hint filmlerindeki artistlere benzemiş miyiz?
He.
He, benzedik Nazgül. Sayende şaklabana benzedik.
Ya benim Kaan'ım ne olmuş sana böyle?
Ne bileyim baba ya, bunun aklına uydum. Sünnet çocuğuna döndüm ya.
Ama yakışmış be.
Ya niye öyle diyorsun Kaan? Sen tut da oldun, ben de Natuşa. Hey millet!
Oo.
Dünya barışı.
He, ne güzel olmuşsunuz kızlar.
Peace babacığım.
Peace. Baran nerede?
Vallahi hiç kimse yanında istemedi. Sürpriz yapacakmış.
Aha vallahi hala geliyor.
Abo. Bir de tek gelmiş ya.
Nasıl?
Neyse Allah'tan benden beterleri de varmış.
Tamam ya. Senin gibi bir maço nasıl oldu da etek giydi? Hayret.
Bir maço böyle şeylerden gocunmaz gülüm. Gerektiğinde etek de giyebilmeli. Sen beni hiç tanımamışsın.
Oo.
Baba.
Ne oluyor kızım? Niye öyle gülüyorsun?
Hiç. Yani çok başarılı kılık değişmişsiniz de ondan.
Evet, evet babacığım. Çok çok iyi görünüyorsunuz. Yani hiç dikkat çekmiyorsunuz.
Siz de öyle.
Allah! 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 Allah!
Kamili bacı, öyle kraliçeler gibi halkı selamlayaraktan geliyorsun.
Kraliçe zaten efendim.
Elizabeth.
Ya Kamelyalı Hanım, şahanesiniz, şahane. Yani tanımasam bilmezdim.
Camilla da geldiğine göre tamamız demektir herhalde değil mi?
Yok, Kutluk nerede?
Möteber abla.
He canım.
Gudün burada.
Yo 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 yo.
Sonunda kendimi buldum. Oldum olası siyah hırka hayranımdır. Sev, gel dostum.
Evet. Hepimiz tamam olduğumuza göre, tebdili kıyafetimiz hazır olduğuna göre gezintiye çıkabiliriz. Beni seven arkamdan gelsin.
De haydi.
Kraliçem.
Ne?
Tamam ben de gideyim ne olur.
Ne? Kafayı mı yedin kızım? Manyak mısın sen? Gebersin, öyle bir şey hayatta ol.
Ya vallahi bir şey.
Var ne gitti ki? Vallahi göremiyorum ha, öyle gitti. Hayır.
Vay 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 vay.